İzniniz olursa İsmet Hanım'dan dinleyelim bu hikayeyi.
Elbette efendim, tabii. Zaten kendisi çok sever bu hikayeyi anlatmayı. <laughs> Buyurun.
Annem hikaye mi anlatacak? Aşkla ilgili olsun lütfen.
Ay, ay. Şimdi <laughs> nasıl anlatacağımı da bilemiyorum ablacığım. Müsaadeniz olur mu?
Estağfurullah.
Ay. <laughs> Cevat Paşa'mızın ilk eşi zengin fakat biraz şımarıkçaymış. Gelin hanımın ailesinin konağında hep beraber yaşıyorlarmış. Bir zaman sonra Cevat Paşa Köstence'ye tayin edilince gelin hanım ailesinin yanındaki o müreffeh hayattan vazgeçmek istememiş. Yani anne ve babasıyla birlikte yaşamak için kocasını tek başına bırakmış. Şimdi olacak şey bu. Olmaz. Olmamış da zaten. Boşanmışlar.